Önümüzdeki 5 yıl içinde hatta 5G'nin de etkisiyle işte koronavirüsün daha da etkili olacağı düşünülürse eğer, biliyorsunuz koronanın beyinlerimize pıhtı atması söz konusu.
Sağlık ocağına. Aynı şeyi o doktora da sor.
Artık bundan sonraki süreçte yani kalp hastalıkları temelinde koronavirüslerin yattığı, yani öldürmese de süründürüyor veya uzun vadede insanlara zarar veriyor, verdiğini duyuyoruz, şahit oluyoruz. Özellikle beyinlere pıhtı attığını veya işte damarlara pıhtı attığını şahit oluyoruz insanlarda. Bunun için kesinlikle ve kesinlikle önümüzdeki 5 yıl içinde hatta 5G'nin de etkisiyle insanların beyinlerindeki veya vücutlarındaki işte koronavirüsün daha da etkili olacağı düşünülürse eğer, uzun vadeli bir yaşamda sizlere kesinlikle ama kesinlikle sirkeli yaşamı tavsiye ediyorum.
Yarın ben gittim şeye de. Sağlık ocağına. Aynı şeyi o doktora da sor.
Arkadaşlar bunu böyle kucağınıza alacaksınız. Böyle canınız gibi, evladınız gibi, yavrunuz gibi böyle taşıyacaksınız yani. O derece değerli bir şey. Tamam mı? Bunu içeceksiniz. Bunu içeceksiniz. Allah'ın izniyle şifa bulacaksınız. Bunu tabii direkt sek içmiyoruz Kemal abi gibi. Kemal abi bizden genç. Hani 20-30 yaş genç Kemal abi bizden. O yüzden biz Kemal abi sek içmiyoruz.
Ya ben öyle faydasını görüyorum ben.
Ama nasıl içiyoruz? Yani tabii ki bardağın 4'te birine, 5'te birine kadar koyuyoruz. O şekilde içiyoruz. Geceleri yatmadan ve sabahları aç karnına. İnşallah şifa göreceksiniz uzun vadede kalp damar hastalıklarınıza, tansiyon ve şeker hastalıklarınıza birebir olduğunu evet sizlere söylüyorum defalarca videolarımda.
Su ilave edip bir de içiyorsun.
Videolarımı izlemeye devam ediyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalıma destek olun. Hoşça kalın.